Evet, kasada üretim yapmak isteyen arkadaşların dikkatine. Eğitim bir. Kasalarımızın ölçüleri ve şekilleri. Piyasada bu şekilde kasalar da var arkadaşlar. Köşeleri ve şu, şu şekilde olan kasalarda mantar kasaları veyahut da marul kasası da denebilir. Bunların yüksekliği, deliklerin yüksekliği yaklaşık yirmi iki, eni otuz, uzunluğu ise yaklaşık elli santimde. Bunlar biraz bir iki santim fark ediyor. Yani burası otuz üç, işte yükseklik yirmi beş, ee, eni de kırk dokuz santim. Yani bu ikisi iki kasada olabilir. Ancak her bir kasa kendi e, cinsiyle üst üste türüyle oturması gerekiyor. Çünkü bu delik buna denk gelmez. Bunlardan da kullanabilirsiniz. Aynı sırada olmak şartıyla üst üste bunlardan da kullanabilirsiniz.